Bölüm testi sayfa 165, test 6 soru 9. Mondros Ateşkes Antlaşması sonrası aşağıdaki gelişmelerden hangisinin yaşanması beklenmez? A. İttihat ve Terakki Fırkası'nın etkinliğini sürdürmesi. B. Anadolu bağımsızlığının tehlikeye düşmesi. C. Gizli paylaşım planlarının uygulamaya konması. D. Bölgesel cemiyetlerin kurulması. E. Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a gönderilmesi. Arkadaşlar, Mondros Ateşkes Antlaşması Dünya Savaşı sonrası Osmanlı Devleti ile imzalanmıştır. Bu antlaşma 30 Ekim 1918 tarihinde imzalanmıştır. Bu antlaşma imzalandığı tarihte Osmanlı hükümetinde Ahmet İzzet Paşa hükümeti bulunmaktaydı. Bu yüzden öncesinde Osmanlı yönetiminde bulunan İttihat Terakkiciler, hatta önde gelen isimleri Enver Paşa, Cemal Paşa ve Talat Paşa ülkeyi terk etmişti. Bu yüzden İttihat Terakki'nin ülke yönetiminde etkinliği sürdürme durumu söz konusu değildir. Peki B seçeneğinde verilen Anadolu'nun bağımsızlığının tehlikeye düşmesi durumuysa Mondros'tan sonra Anadolu yer yer işgal edilmiştir. Bu da İtilaf devletlerinin gizli anlaşmaları ya da Anadolu'nun paylaşımını hayata geçirdiklerinin kanıtıdır. Bu durum karşısındaysa Türk milleti bölgesel cemiyetler ve Kuvayi Milliye dediğimiz oluşumlara gitmiştir. Yine bu durumun bir sonucu olarak da Mustafa Kemal Samsun'a gönderilmiştir. Tekrar soruya döndüğümüzde ise sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir. İttihat Terakki'nin etkinliğinin sürdürmesi durumu söz konusu değildir.